Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu platoniklerin isteği üzerine geldi. Platonikler için şuna bakacağız. Şimdi bana hep şu soruluyor. Bu insanın bana duyguları var mı? Varsa neler? Adım atar mı? Yoksa yoluma mı bakmalıyım? Önüme mi bakmalıyım? Başka insanlara mı şans vermeliyim? Bunların cevaplarını arayacağız. Ben iki deste halinde hazırladım. Florit taşı, mavi tarot destesi ile selenit taşı, beyaz Marsilya destesi arasında odaklanıp seçin. Mavi kalp, mor gibi, hatta mor gibi siyah gibi duruyor sizin oradan ama böyle petrol yeşili mavisi gibi bir şey ile beyaz kalp arasında odaklanıp seçin. Evet, ben Selenit'i kenara alıyorum, alamıyorum. <laughs> Selenit'i kenara alıyorum. Florit'le başlıyorum. Florit'i seçenler. Aklınızdaki kişi diyor ki sondayım, tamamen yanmışım. Her şey beni hasta ediyor. Şu anda her şey kafamın içinde büyüyor, artık yapamam. Ben sadece bir insanım. Lütfen beni şimdi yalnız bırak. Hayatımda neler olup bittiğini tam olarak bilmiyorum ama bu durum beni yoruyor. Bunu diyor yalnız yapmalıyım. Bakalım hayatında onu yoran bir şeyler var. Değnek sekizlisi ters. Kupa ikilisi ters. Şeytan kartı, güç kartı ters. Bu insanın hayatında çok büyük bir negatif etki veya etken söz konusu. Bu insanın bir bağlılığı olabilir bir başkasına. Bir ruh eşi, ikiz alevi, çift ruhu olabilir bu insanın. Sizden farklı olarak. Bir de bu insan hastalık geçiriyor ya da büyü gibi böyle kötü negatif bir enerjinin etkisi altında olabilir. Burada pek çok senaryo verdi. Ama bu insanın size olan duygularının sizin kadar kuvvetli olduğunu söyleyemem. Ki nitekim bu insan zaten hayatındaki şeyleri bahane ediyor. Sizinle iletişim kurmayı erteliyor veya geciktiriyor olabilir. Mesela siz bu insana belki de yazıyorsunuz, cevaplar 8 saat sonra falan geliyor yani. Ya da 8 gün sonra sizin aradığınızı fark ediyor. Öyle bir insan. Burç olarak Oğlak ve Aslan enerjisini veriyor. Çok yoğun. Yine ateş enerjisi Koç, Aslan, Yay burcu veriyor. Yani bu insanın size olan duyguları sizinle aynı yoğunlukta değil maalesef. Hani Bekleseniz bile, anlatabiliyor muyum? Bu insanın size gelişi mümkün değil. Çünkü bu insan birine veya bir şeye bağımlı. Bu insan da hatta böyle madde bağımlılığı, kötü madde alışkanlığı, madde kullanımı falan da olabilir. Ve sanki siz bu insanı da kıskanıyorsunuz. Yani hayatında biri olabileceğini düşünüyorsunuz. Biriyle görüşüyor olabileceğini düşünüyorsunuz. Bu insan vicdan da yapıyor ara ara. Yani size özellikle de yüz vermiyorsa, hani kötü davranıyorsa, cevap vermiyorsa üzülüyor bu yaptıklarından. Ama size karşı duyguları çok çok az bu insanın. Çünkü yorgun bu insan. Yani ya kalbinde bir başkası var zaten ya da gerçekten kendini güçsüz hissediyor, hasta hissediyor, iyi hissetmiyor, aşka açık değil. Ve bu yüzden de hani bir ilişki düşünmüyor. Yani ilişki yaşasanız bile zaten bu ilişki bitmeye mahkum bir ilişki olur. Burada bu kişinin dediğim gibi siz harici bir ruh eşi, ikiz alev çift ruhu olabilir. Bunu veriyor. Zaten aranızda geçmişte çok fazla yanlış anlaşılmalar olduğunu da veriyor. Siz bu insana yazıyorsunuz belki. Fakat bu insan sizin yazdığınızı yanlış anlıyor ya da yanlış yorumluyor. Size çevirip saatler sonra dönüyor olabilir. Ya da işte sizinle ilgilenmediğini belli etmeye çalışıyor olabilir. Bu sanki bu tutku sizin için umutsuz bir aşk haline dönüşmüş. Dedikodular da olmuş olabilir aranızda gidip gelen ya da insanlar sizin ilginizi fark edip bu kişiye bahsetmiş olabilirler. Ama bu kişi size karşı çok da iyi niyetli vermedi. Burada şeytan kartını vermesi bana bu insanın uzun bir ilişki yaşamaktan çok hayatının şu evresinde böyle tek gecelik ilişkilerle idare etmek isteyen, daha hani ağırlıkla tensel bir şeylerin peşinde koşan bir insan gibi verdi bu kişiyi bana. Yani bu kişi sizin olduğunuz olgunluk seviyesinden çok çok aşağıda bir insan sanki. Hani sizin kadar olgun değil ya da aşka sizin baktığınız bakış açısından bakamıyor. Tatminsiz, kibirli ve başka insanların etkisi altında çabuk kalan, insanlara güven problemi yaşayan birisi. Hastalık veya işte dediğim gibi şiddete eğilim geçirdiği bir psikolojik durumu olabilir. Yani bu insan şiddete de meyilli ya da madde kullanımına da çok meyilli gibi verdi bana. Ki zaten kendisini bu sebeplerden dolayı da güçsüz hissediyor. Çünkü bir şeylerin etkisi altında. Yani kendi gibi değil, kendi gibi davranamıyor. Siz onun için büyük bir fırsatsınız aslında. Bunu kaçırdığını biliyor ama ya burada sinirsel bir bozukluğu var ya da bu insan çok zayıf bir karaktere sahip maalesef. Ve burada sanki size de iyi davranmıyor, bilinçli bir şekilde zalimce davranıyor olabilir ki ondan vazgeçin. Ya da bilinçli bir şekilde size umursamazca davranıyor olabilir ki artık hani onu aramayın, yazmayın ya da yolda gördüğünüzde Yüz çevirin. Evet, bu insan bir yolculuğa gidip geldikten sonra ya da siz bir yolculuğa gidip geldikten sonra aranızda bazı şeyler değişebilir. Ama bu süreç için yaz aylarının gelmesi gerekiyor. Yani şu an için kesinlikle ben bu desteğe çok fazla umut vermek istemiyorum. Çünkü bu insan, bakın burada da bağımlılık verdi. Bu insanın bazı bağımlılıkları var. Yani ya bir başka kişiye bağımlı ya da bir madde bağımlılığı ya da egosal bağımlılıkları var. Sizi kendisinden aşağıda da buluyor olabilir. Ve bu yüzden sizi görmezden de geliyor sanki. Bu durum siz veya o kişi bir yolculuğa gidip geldiğinizde özellikle de Temmuz sonu, Ağustos'tan sonra değişebilir. Bunun için umut var diyor melekler. Ama siz burada beklemeli misiniz? Bence hayır. Çünkü sizin için bolluk, bereket yolu açık. Daha iyi kısmetler var burada sizin için çevrenizde ama siz göremiyorsunuz. Özellikle de 11 sayısına çok dikkat edin. Ayın 11'i, 11. ay, saat 11:11. Her ayın 11. günü. Mesela bu tarihlerde, bu saatlerde karşınıza çıkacak detaylar aslında size doğru kişiyi işaret ediyor olacak. Ya da sizin bir aydınlanma yaşamanızı, sizin de bir ruhsal yolculukta olduğunuzu ve doğru partneri bulmanız için sizi yönlendiriyor, yol gösteriyor olacak. Bu insan sizin onu çok düşündüğünüzü de biliyor. Farkında ama kasıtlı bir şekilde kötü davranıyor ya da görmezden geliyor, umursamaz davranıyor diyebilirim. Burada aranızda kimya yok değil, var. Çok güçlü bir çekim de var. Çünkü siz bu insanı sanırım çok fazla çekiyorsunuz. Çok fazla kendinize doğru. Yani enerji akıtıyorsunuz bu insana. Evet, bir kutlama olacak. Bakın burada özellikle de hani yazdan sonrası için gerçekten bir yolculuğa gittiğinizde enerjiler değişebilir. Ve hatta bu insanla bir anda böyle bir kutlamada ya da işte bir düğünde, davette, dernekte bir yerde rastlaşıp orada biraz yakınlaşabilirsiniz. Böyle bir ihtimal de var. Ya da sizin hayatınıza belki de bu insandan daha iyi birisi gelecek ve bu kişiyle bir kutlama yapacaksınız. Bu da mümkün. Evet, bu insan çok bilmiş ya. Ukala bir enerji veriyor. Yani bu insan sizi sevmediğinden değil de sanki hani her şeyi ben bilirim, ben yaparım, ben ederim. Bana kimse karışmasın, ben istediğim zaman adım atacağım veya işte ben istediğim zaman o hayatıma girebilir gibi görüyor sizi. Ve bu durum aslında onun fırsatı da kaçırmasına sebep olacak. Çünkü burada size gelecek farklı bir kısmet daha var aslında. Ve bu kişi sanki daha hayırlı. Ben bir de burada size muallakta bırakmak istemiyorum. Ben şimdi buradan bir kart çekeceğim.
Şimdi bu platonik olduğunuz kişi hayırlı mı sizin için? Hayır. Kılıç ikilisini ters verdi. Yeni gelecek insana şans verseniz daha mı hayırlı? Evet. Yıldız kartını verdi. Çünkü bu kişi değil de yeni gelecek olan kişi özellikle de Kova burcu olabilir ya da Kova burcu döneminde sizin hayatınıza girmek isteyebilir. Bu insan sanki sizin tam dilediğiniz tipte, görselde ve karakterde olacak. Yani ben burada bu kişiyi beklemenizi çok da tavsiye edemedim o yüzden. Devam edelim. Evet, yani siz zaten sonbahardan beri çok emek verip beklemişsiniz ve bir ilişkiniz olsun istiyorsunuz ama bu insan sanki hani ektiklerinizin karşılığını ancak dediğim gibi yazdan sonra sonbahar döneminde verebilir. Yani bir ilişki düşünüyorsanız illa yok ben bekleyeceğim, emek vereceğim diyorsanız ancak sonbahar döneminde bu insan bir ilişkiye açık olacak, hazır olacak. Yani bu kişi gerçekten hani vakit kaybediyor. Hayatın tadını çıkaracağım diyor, rahat edeceğim diyor. Ve özgürleşmesi gereken bazı sorumlulukları var. Yani ev hayatı çok karmaşık olabilir, aile hayatı, evliliği olabilir. Hani bunlardan özgürleşmesi gerekiyor ve bu sebepten dolayı sanki ve kendini geri tutuyor. Yani bakın hani zırh giydim sana karşı diyor. Burada gerçekten çok ileriye odaklıysanız evet bu insanla bir şansınız olabilir ama yok hayır ben şimdi hemen hayatıma biri girsin istiyorum diyorsanız gerçekten bu kişi doğru kişi değil diyebilirim. Çünkü size daha hayırlı bir kısmet de gelecek ilk deste. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen kalbimizi de kaldıralım. Bakalım. Geçiyoruz ikinci destemize. Evet, şunu da kaldıralım. Selenit'i seçenler. Hoş geldiniz Selenit'i seçenler. Hemen size de bakalım bakalım. Platonik olduğunuz kişinin harap etmek. Diyor ki kelimenin tam anlamıyla ağaçlar içinde ormanı görmüyor ve doğruca uçuruma doğru gidiyorsun. Kendinden tamamen nefret ettin ve psikolojik olarak haklı olmayan aşağı doğru bir sarmaldasın. Kendine haksızlık ediyorsun. Lütfen çık oradan. Gerçekten üzgünüm ama artık seni sevmiyorum diyor. Bakalım.
Uyum, başrahibe ters, adalet ters, sihirbaz ters. Ha. Buradaki kişi de niye böyle bugün bilmiyorum ama platoniklerde enerjiler çok değişmiş. Şimdi geçmişte bu insanla siz çok uyumlu bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Gerçekten onun da sizden hoşlandığını düşünmüşsünüz veya aranızda bir şeyler geçmiş olabilir Yay burcu döneminde. Yani geçtiğimiz kış ayları içerisinde aranızda bir şeyler geçmiş olabilir bu insanla ya da bir umut beslemiş, çok umutlanmış, adım gelecek diye düşünmüş olabilirsiniz. Belki de kendinizi biz çok uyumluyuz, işte boyumuz uyuyor, huyumuz uyuyor, şuyumuz uyuyor, buyumuz uyuyor diye düşündünüz. Fakat bu insan hep temkinli yaklaşmış. Bu arada bu kişi yay veya terazi olabilir. Yine balık gibi bir burcu, su gruplarına mensup olabilir. Burada hep hani tutku gerektiren durumlarda bile belki böyle ufak tensel temaslar oluyor, yakınlaşıyorsunuz. Kendini geri çekiyor olabilir. Bu durum onun aslında birazcık da hani tam karar verememesinden olmuş. Özellikle de burada bu insanın hayatında bazı sırlar, sizin bilmediğiniz bazı gizli etkenler varmış. Bu insan duygusal anlamda tatmin olmayı çok istiyor. Ama sizin bu insanla ilgili bilmediğiniz bir şey var. Sanki siz burada bir konuda aldanıyorsunuz. Ya kendinizi tek görüyorsunuz, yani bir tek ben severim onu gibi düşünüyorsunuz. Ya da bu insanın hayatında biri olmadığını düşünüyorsunuz ama maalesef bu insanın hayatında önemli bir kadın figür var. Ya da belki de hiç kimse yok, evet bekar ama mesela diyelim annesinin veya işte kız kardeşinin çok etkisi altında kalan bir insan ya da geçmişten bir kadın figürüne, hayatındaki bir kadın figürüne çok takıntılı bir insan ve bu algıyı siz bilmediğiniz için, bu arkadaki etkeni göremediğiniz için bu insanı hatta zaman zaman kibirli, kendini beğenmiş görüyorsunuz. Ama aslında bu insan kendine gerçekten de aşırı şekilde güveniyor, evet, ama duygusal anlamda da dengesiz, gelgitleri olan. Yani size belki iki adım ileri atsa bir adım geri atıyordu. Ve size hep haksızlık etmiş aslında. Yani sizin hayatınızın bir dönemini belki de boşa harcattırmış olabilir. Bu kişi geçtiğimiz terazi döneminden, yay döneminden beri size umut veriyor, sonra geri kaçıyor olabilir diyor melekler. Ve burada özellikle de hani yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Burada bu insana artık şans tanımamalısınız. Çünkü bu insan bir türlü bir karara varamamış. Siz çok bile zaman vermişsiniz burada bu kişiye.
Ve sanki hani siz zaman verdikçe o size daha dengesiz, daha ön yargılı, daha merhametsiz davranmış. Siz uyumlu oluruz diye düşündükçe daha tersinize gitmiş sizin. Hani istediklerinizin, beklentilerinizin tersini yapmış ve adaletsizlik çıkmış ortaya. Yani alma verme dengesi bozulmuş aranızda. Siz sürekli veren taraf olmuşsunuz, o sürekli alan taraf olmuş. Çünkü karşıdan adım geliyor, gelmiyor değil belki ama geri adım atma var. Ve bu tutum siz değişmedikçe değişmez burada. Bu da yine ahlaki açıdan zayıf bir insan verdi. Aynı ilk deste gibi niye enerjiler bugün bu kadar döndü bilmiyorum. Ama kararsız, iradesiz, hani ne yapacağını bilmeyen, hayatına birisini alsın almasın, işte sizinle bir araya gelsin gelmesin, gün gün değişen ve birazcık böyle hani bunun da psikolojisi bozuk olabilir. Ya koronadan dolayı herkesin bozuldu herhalde. Ben <laughs> öyle anladım. Ve bir gün öyle bir gün böyle ruhsal anlamda sıkıntı çeken, aşırı eksiklik duygusu hisseden, yani özgüveni zayıf bir insan. Hani buna şimdi desem ki bunu bekleyin, adım atar desem diyemiyorum. Çünkü hem kararsız hem de özgüveni eksik size bu kişinin adım atmak için. Bu arada iletişim engeli de olmuş olabilir, onu da söyleyeyim. Yani hem çekingen bir insan, bundan dolayı bile sadece size iletişim engeli koymuş olabilir. Karar da veremiyor çünkü. Finansal sıkıntıları da var kendi hayatında boğuştuğu. Yani hayat da ona adaletsizlik ediyor. O da sanki bunun acısını sizden çıkarıyor gibi. Ama bu insan bir güce gelecek, yani bir karar alacak. Fakat şu an için bir arayışta ve bu yüzden size karşı gücünü kötüye kullanıyor olabilir. Yani hala hayatıyla ilgili arayışları var bu insanın. Belki iş arıyor, belki gerçekten aşk istiyor, hayatına bir partner almak istiyor, kişi arıyor ama tam karar veremiyor. Hani bu kişi siz mi olun, başkası mı olsun? Bu yüzden de size adaletsizlik ediyor sanki. Hani sizin burada enerjinizi bu insandan kesmeniz gerekiyor. Evet, bu kişi senin için doğru kişi olabilir aslında diyor. Çünkü siz bu kişiyi sürekli çağırmışsınız, afirmasyonlar yapmışsınız, olumlamalar, dualar ettiniz belki inancınıza göre. Görsel imgelemeler yaptınız, işte resmini koydunuz bir yere, çağırdınız sürekli onun resmine bakarak. Ama bir türlü adım gelmemiş karşı taraftan ve siz çok inanıyorsunuz, hani bu kişi benim hayatımın aşkı olabilecek kişi diyorsunuz. Burada mucizelere inanırsanız gerçekten bir mucize yaşanabilir. Sizin dualarınız cevaplanacak diyor evren tarafından. Burada da ama yani bu kadar olumsuz bir tablo çizip bakalım.
Ben burada da soru sormak istiyorum. Şimdi bu desteği seçenler beklerlerse bu kişi onlar için hayırlı olur mu? Evet, açılacak bu insan. Yeni bir insana şans vermek bu destede çok hayırlı değil. Onu söyleyeyim. Bu kişi sizin için evet doğru kişi. Hatta bu kişi ilk deste gibi değil. Yani sizin ruh eşi bağlantınız olan kişi olabilir ama kararsız. Duygularını açma yönünde kararsız. Fakat bu kişi zamanı geldiğinde size duygularını açacak. Yine balık, akrep, yengeç enerjisini çok veriyor zaten, su enerjileri gel git dalgalı olur, bir öyle bir böyle bulunduğu kabın şeklini alırlar. Hani kararını verdiği zaman evet adım atacak ama bekleyip beklememek tamamen size kalmış. Burada yay burcu dönemini bile bulabilir bu insanın adım atması. Yani daha sene sonuna kadar gidebilir bu süreç. Ama diyor beklersen bir mucize olacak. Çünkü sizin dualarınız duyulmuş. Evet, bu insanın özgüven problemi var. Asıl sorun burada. Yani bu insan kendini de tam anlamıyla beğenmiyor, kendine de güvenmiyor. Bir ilişkiyi sürdürebileceğine inanmıyor. İşte ne bileyim, mesela belki de sizin onda hoş bulduğunuz negatif bazı özellikleri var. İşte burnu yamuk belki. Belki boyu kısa. İşte ne bileyim hani bu özelliklerini sanki siz hani onu istemeyeceksiniz gibi geliyor bu insana. Yani kendini biraz küçük görme, özgüven eksikliği var bu insanda ve hani bu duygusal durumuyla barıştığı zaman ancak size bir adım gelecek bu kişiden. Evet. Burada araya karmik bir insan da girmiş olabilir. Yani bir arkadaşı bu kişinin veya bambaşka bir flört. Hani bu karmik kişi ama sakın burada olumsuz düşünmeyin. Bu karmik kişi aranızdaki bir araya gelme sürecini hızlandıracak aslında. Çünkü bu insanla arasında çok büyük zorluklar, sıkıntılar ve problemler yaşanacak. Çok kötü bir şekilde, hızlı bir şekilde bitecek bu aralarındaki durum her neyse. Ve ondan sonra size adım atacak bu kişi. Bu kişinin illa bir flört veya arkadaş olması da şart değil. Aile bireyi de olabilir. Hani sizi istemeyen bir aile üyesi varsa, özellikle de kadın veriyor. Bu kişi aradan çekilecek. Bu karmik bir süreç, karmik bir döngü. Bu kişi çekildikten sonra bu insan size adım atacak. Evet, bakın yay dönemi demiştik.
Ama burada şeyi veriyor, 6 Ocak tarihini çok veriyor. 6 Ocak tarihi sizin için çok önemli bir tarih olacak bu kişiyle. Gelecek yılın 6 Ocağı. Bu kişi o dönem ancak bir aydınlanma yaşayacak ve siz bu insanla bir yerde sanki rastlaşacaksınız yolda yürürken. Hatta böyle köpek gezdirirken olabilir, markete giderken olabilir. İşte sokakta hayvan besliyorsanız hayvan beslerken olabilir. Şans eseri böyle bir araya geleceksiniz. Hatta böyle siz o dönem belki de yeni bir arkadaş çevresine giriyor olacaksınız. Ve bu insan bir anda karşınıza çıkacak, şaşıracaksınız. Ama bu insanın çok büyük çocukluk temaları da var. Yani yalnız kalmaktan korkuyor, bilinmezliğe doğru sürüklenmekten korkuyor. Çünkü sizinle bir ilişki kurmak bu insan için bir bilinmezliğe yürümek. Ve özellikle de geceleri çok uyuyamayan, uyku sorunları yaşayan birisi olabilir, kabus görüyor olabilir. Ama duygularını açacak bir şekilde. Fakat daha vakti var. Kendi problemlerini çözdükten sonra. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.